Böbreğin içindeki sert, mineralden zengin kütlelere böbrek taşı ismini veriyoruz. İdrardaki mineral ve asit tuzlarının zaman içerisinde çöküp birikmesi ve giderek büyümesiyle taş oluşuyor. Sebeplerine baktığımız zaman özellikle az su tüketimi, kötü beslenme alışkanlıkları, bunun yanı sıra genetik ve ırsi faktörlere bağlı olarak da taş oluşumunu görüyoruz. Taşların bir kısmı belirti vermeden bulunmakta ama belirti verdiği zaman en sık ağrı ve ateş gibi bulgular vermekte. Belirti vermeyen, herhangi bir ağrı yapmayan, böbreğe zarar vermeyen taşlar izlenebilir ancak özellikle tıkayıcı taşlar, ağrı, ateş yapan taşlar, enfeksiyon yapan taşlar mutlaka tedavi edilmeli. Tedavide de en güncel metot rirs denilen kapalı ameliyatlar.